Kökü bin sekiz yüz altmış dört yılına dayanan Quanjude adlı restoran, Pekin mutfağında uzmanlardan biridir. Bugün bu restoranda satılan yemeklere bir bakalım. Pekin mutfağı deyince aklımıza ilk gelen Pekin ördeğidir. Pekin ördeği, Pekin kökenli bir yemektir. Özellikle yemek için yetiştirilen ördekler altmış beş gün dolunca kocaman bir kapalı fırın veya ocakta ateşte terbiye edilir. Eskiden bu sadece imparator sarayında sağlanırdı ve önceleri saray aşçıları ördeği terbiye ederken odun kömürü kullanırdı. Ama şimdi hünnap ağacının taze dalları kullanılıyor. Bu biçimde pişirilen ördek derisi kıpkırmızı oluyor ve doğal bir hünnap ağacı kokusu taşıyor. Pekin ördeği, Pekin'de imparatorluk döneminde hazırlanmaya başlamış ve Çin mutfağının sembolü haline gelmiş meşhur bir yemektir. Tüm malzemeyi masanın üzerine koyabilirsiniz. Kaselerdeki soslar, ince uzun kıyılmış soğan, sıcak krep, uzunlamasına kıyılmış salatalıklar. Ördeği porsiyonlara bölün ve masanın ortasına yetiştirin. Pişmiş ördek çok sayıda küçük parçaya bölünür ve özel bir krep, yeşil soğan, salatalık dilimleri ve şeker ile undan yapılan tatlı un sosu adına bir sos ile servis edilir. Her ördek parçası bir kabuğa sahip olmalı. Çünkü yemeğin ayırt edici özelliği ince çıtır derisidir. Özel bir fırında pişirilir ve masaya servis yapıldığında ince dilimler haline kesilir. Et ve gevrek ince deri, tatlı sos, taze soğan, salatalık, dilimlenmiş krep ile birlikte. Otantik Pekin ördeğinin etleri yumuşak, derisi gevrektir ve yemeğin tadı çok iştah açıcıdır. Ördeklerin kesilmesi restoranın müşterisinin önünde gerçekleşir ve bu da asırlık mutfak ritüeli geleneklerinin tadını çıkarmanıza imkan verir. Daha sonra et dilimleri sosu içine batırılır. Sonra bir parça ördek eti, doğranmış soğan, salatalık alıp tüm malzeme ile dürüm yapmamız gerekir. Etten sonra bazen Çin lahanası çorbası ördek suyunda pişirilir ve sonra servis edilir.
Pekin'de birçok ünlü atıştırmalık var. Çin'in hamur işleri sadece lezzetli değil, aynı zamanda görünüşleri de çok güzeldir. Bunları tatmak için sabırsızlanıyorum. Şimdi bir tadalım. Bunun adı Lüdagun. Çince'de eşek yuvarlaması anlamına gelir. Lüdagun bir tür tatlı sayılıyor. Dışı mısır bulanmış, içi de kırmızı soya ile doldurulur. Yapışkan ve biraz tatlıdır. Dışı sarıdır. Bir söylentiye göre Pekin'in varoluşundaki vahşi eşekler çok heyecanla eğlenerek yuvarlanırken ortaya çıkardığı sarı tozu hatırlatıyor. Bu nedenle eşek yuvarlanması olarak adlandırılır.